İstanbul gibi stratejik bir şehri 1453'te fethederek Osmanlı ve dünya tarihinin gidişatını değiştiren Fatih Sultan Mehmet, Nikris hastalığından muzdarip olduğu için son zamanlarında adım atmakta bile zorluk çekmekteydi. Hastalığına rağmen ordunun başında büyük ihtimalle Mısır'a sefer düzenlemek üzere 27 Nisan 1481'de İstanbul'dan ayrıldı. Halka ve askere hala güçlü bir hükümdar olduğunu göstermek için dayanılmaz acılara katlanmak pahasına şehirden at üstünde çıktı. Üsküdar'a geçtiğinde hastalığı artık yerinden kalkmasına bile müsaade etmeyecek derecede artmıştı. Hekimler tüm imkanlarını kullanarak Fatih'i iyileştirmeye çalışırken askerler de birkaç gün Üsküdar'da beklemek zorunda kaldılar. Hazırlanan ilaçlar padişahın ağrılarını biraz hafifletir hafifletmez askere tekrar hareket emri verildi. Ne var ki Gebze yakınlarındaki Hünkâr Çayırı'na gelindiğinde Fatih bir kez daha komaya girdi ve tabiplerin gayretlerine rağmen kısa bir süre sonra 3 Mayıs 1481'de ikindi vakti vefat etti. Çelebi Tarihi kanalına hoş geldiniz.